Dıştan takma motor bir hafta gezdi geldi. Şimdi bunun içini yıkayacağız. Her zaman yapmamıza gerek yok. Sezon sonu ve sezon sezon sonu sadece yapsak yeterli. Ee, bir daha ne zaman motoru indiririm, kullanırım bilmediğim için Ertuğ buradayken rica ettim. Motoru yıkayacağız. Nasıl yıkayacağız? Üstten böyle fış fış hortumla değil. Buna hortumla su dolduruyoruz. Buraya geçiriyoruz bunu. Buraya geçiriyoruz. Bu şuradan su alıyor. Buradan suyu besliyoruz hortumla ve kovayla. Ondan sonra çalıştırıyoruz. Zaten benzin takılı değil. Karbüratördeki benzin bitiyor. Planımız o şekilde bitene kadar yapıyoruz. Tamam, şimdi çalıştır. Işıkları kapat. Heh, tamam. İşlem tamam. Motoru kapattık. Sorun olmadı. Harici depoyu taktık, çalıştırdık. İşte bir dakika falan. Su ala ala. Bir ara su alamadı. Ondan sonra su alamayınca elim yanacak kadar ısındı. İşte devir daim suyu. Sonra iyice su aldırttırdık. Çalıştı. Memnunum. İçi temiz şimdi. Güzel. Sorun yok.